Bu doğumsal kalp hastalığının türüne ve anne adayının klinik durumuna bağlı olarak değişebilmektedir. Biliyoruz ki bazı doğumsal kalp hastalıklarında gebelik kontraindikedir. Yani kesinlikle arzu edilen bir durum değildir. Hem anne sağlığını hem de bebek sağlığını ölümcül sonuçlara yol açabilecek bazı risklere karşı maruz bırakabilir. Öte yandan bazı hastalıklar için, doğumsal kalp hastalıkları için kullanılmakta olan bazı ilaçlarsa annenin gebeliği süresince devam etmesi halinde çocukta bir takım sakatlıkların gelişmesine neden olabilir. Dolayısıyla bir anne adayının gebe kalmayı arzuluyorsa, doğumsal kalp hastalığı varsa mutlaka gebe kalmadan önce bir kardiyolog tarafından değerlendirilmesi ve mevcut olduğu hastalığının ve klinik durumunun gebeliğine bir sakınca oluşturup oluşturmadığının doktoru tarafından teyit edilmesi gerekiyor. Eğer ki bir sakınca yoksa kardiyologla birlikte kadın doğum uzmanının birlikte çalışması gebeliğin sağlıklı biçimde yürütülmesini sağlayabilir. Eğer gebe kalmasında bir kontraindikasyon, kesin bir sakınca bulunan bir durum söz konusuysa annelik fikrini bir kenara atıp etkin bir kontrasepsiyon, doğum kontrol yöntemiyle gebelikten korunması gerekir. Çünkü gebe olması halinde bu tür hastaların hem anne hem de bebek sağlığını tehdit eden ölümcül sonuçlara varan kötü durumlar yaşanabilmektedir.